Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da kabul ediyor, hazır değil. Mauro Icardi de kabul ediyor, en son yetmiş yedi kilo olduğumda on dört yaşındaydım. Testler destekliyor, on sekiz nokta iki yağ oranı var, peki Arjantinli yıldız ne yapıyor? Avrupa'nın on büyük liginde yüz ve üzeri dakika süre alan oyuncular arasında en sık gol atan isim. Kısa sürede kilo veremez çünkü Icardi'nin fiziksel durumu profesyonellerin kontrolü altında. Sakatlık dönemine bağlı olarak alınan kiloların kısa sürede verilmeye çalışılması birçok sorunu beraberinde getiriyor. Sporcularda normalden hızlı verilen kilolar aynı zamanda kas kaybına da neden oluyor. Bu yüzden Icardi ağır bir diyet uygulamıyor. Periyodik O L A R K A ölçülüyor. Galatasaray'da profesyoneller periyodik olarak oyuncuların fiziksel durumunu ölçümlüyor. Bu hafta Icardi'nin özellikle yağ oranına yeniden bakılacak. Kamp ayından bu yana uzman gözetiminde program dahilinde yaşayan Icardi'nin Ekim ayı ortasında yüzde yüzüne dönmesi planlanıyor. Şu an yüzde yetmiş beşlerde.